Akvaryumdaki Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yeniden bir güncel video çekeceğiz. E, şimdi balıklarımıza artemiyalarını verdik. Güzelce bir besleniyorlar. Bunun bir görselini sizlerle paylaşmak istedim ilkin. Balıklarımız gayet e, formları yerinde. Evet. Erkekten dişiye dönen, şey dişiden erkeğe dönen balığımız da şurada. Maşallah hemen gözüme çarpıyor zaten. Forma yapısı falan, falan farklı zaten diğerlerinden. Evet, şöyle biraz daha geriden çekeyim. Balıklarımız gayet iyi şekilde besleniyorlar. Hatta hatta şu kutuyu da içine bastırayım. İçine birazcık kalmış. Evet, şu şekilde bir içindekileri de attırayım. Güzelce bir beslensinler bunlar ilkin. Keratalar. Bayağıdan beri böyle bunlara artemiyalı şekilde video çekmiyordum. Bir de bakalım yine artemiyalı şekilde videolarımı çekeyim dedim. Balıkların formları gayet yerinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Üst süzgeçler büyük. Bele kadar kırmızılık. Formlar, şekiller gayet düzgün. Evet. Balıklarımız, e, anaç balıklarımız bu şekilde. Gelelim alttaki vatozlarımıza. Alttaki vatozlar da maşallah devam ediyorlar üremeye. Ee, güzel verim aldık arkadaşlar, biliyorsunuz. En sonki videomda e, küpteki yumurtaları falan gösterdim. Hatta ve hatta onu şöyle ayırmıştık. Şimdi oraya geçeceğiz zaten. Oradaki sistem hala duruyor. Şimdi onu da göstereceğim bir yandan. Evet, hatta ve hatta geçelim oraya. Şimdi bildiğiniz üzere balıklarımızın e, yumurtalarını buraya almıştık. Şu şekilde hafiften şuradan göstereyim ben. Evet. Şurada sarılıklar zaten bellidir. Evet, yumurtalarımız e, bugün üçüncü günlerinde. Yarın büyük ihtimal e, yumurtalarımız çıkacaktır. Şurada bak daha iyi belli oluyor. Evet, şöyle yaptığımızda yani içi full yumurta dolu arkadaşlar. Büyük ihtimal e, yarın öğlenleyin ya da akşam dört gibi beş gibi bunlar artık kuyruk salmaya başlayacaktır. Yavrularımız çıkacaktır. Bunlar devam etsin bu şekilde havalanmaya. Şimdi bunların e, yavrusu şey yumurtası yumurtadan çıktığı zaman ben size tekrardan bunları göstereceğim. Bu suya biliyorsunuz metal mavisi de atmıştım. Bu bu şekilde hem steril şekilde hem de e, çıkmayı bekleyecek şekilde, hani havalan, hava taşını da koydum içine. Güzelce havalanması da var. Mantarlaşma olmadan Allah'ın izniyle çıkartacağız. Evet, şimdi buradaki akvaryumumuza geçelim. Biliyorsunuz ki e, buradaki akvaryumumuz genç balıklarımızın e, bulunduğu akvaryum. Bunları da artemia vermiştim. Bunlar şimdi dibe çöken artemiyaları çok güzel şekilde yiyorlar. Burada da yaklaşık bir e, yüz yirmi yüz elli adet arasında yavrumuz vardı. Biliyorsunuz daha önceden de söylemiştim.
Evet, bunlar da bu şekilde beslenmelerine, büyümelerine devam etmekteler arkadaşlar. Bunları bugün çıkarırım herhalde büyük ihtimal. Ee, dışarıya biliyorsunuz akvaryum yapacağım balkona. Artık orada beslerim bunları. Gelelim bir de şimdi bu yavrulara. Artık bunların da yavruluk türü şeyi kalmamış. <laughs> Gör, biliyorsunuz yani bunları birazcık büyüdükten sonra yan tarafa alıyorduk. Şimdi artık bunlar bayağı bir büyümüşler. Bunlara hava da koymuyorum ben. Ee, ısıtıcılarını da artık içinden aldım. Havalar ısındı şey yaptı diye. Şöyle birazcık daha yakından çekmeye çalışıyorum. Evet. <clears throat> Birazcık mekan dar. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bunlar da şimdi e, bunların ayrımını yapacağız sizlerle. Bunların içinde büyüyenler var bayağı. Bu büyüyenleri hep beraber e, sizlerle beraber toplayıp sayacağız. Ve e, yan tarafa orta akvaryumumuza alacağız. Nedense bir buna odaklayamadı bak, yani şurasını bakın. Doğru düzgün kamerada odaklayamadı. Evet, şimdi bunu odaklamasını beklersek biz çok uğraşacağız arkadaşlar. Ama balıkların formlarını görüyorsunuz yani. Bunlar e, en son attığım videodayken şimdiki halleri arasında çok fark var. Bunları şimdi arkadaşlar sizlerle beraber aralarındaki büyüyenleri toplayıp sayımını yapıp yan tarafa akvaryum alacağız. Bu yan taraftaki e, bulunan balıklarımızı da e, dışarıda havuz yapacağız. Oraya koyarız. Orada da bir şekilde artık e, hem güneş görürler hem de e, sivrisinek larvalarıyla beslenirler. Canlı yemlerini de buradan karşılarlar. Bu şekilde bir e, üretime devam ediyoruz. Şimdi ben burada duraklatacağım. Buradaki yavruları toplayıp buraya atacağız sayıp. Şimdi e, duraklatıyorum. Evet, balıklarımızın ben e, yakalamasını şu an gerçekleştirdim. Burada tam tamına e, altmış altı adet balığımız var. bir santime ulaşmış ve bir santime geçmiş balıklarımız bunlar. Şimdi bunları e, orta akvaryumumuza atacağız sizinle beraber. Evet. Her zamanki ritüelimiz. İlkini dökerken şöyle birazcık göstereyim. Evet, yeni yerlerine şu an iniyorlar balıklarımız. Evet, altmış altı tane daha balığımızı orta akvaryumundaki sistemimize şu an ekledik. E, aralarındaki boyut farkını görüyorsunuz. İlkin illaki e, kovalaşmalar tabii ki olacaktır ama bu balıklar kendini kurtardığı için hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ben yine şuradan yakından gireceğim ama burada da tabii ki e, hava hortumları şeyler var birazcık. Bunlar da tabii ki etkileyecek ama bunlar e, biliyorsunuz sistemin bir parçası.
Evet, şu an biraz da odakladı. Görüyorsunuz içi şu an vıgır vıgır oldu bunun. Ben bu akvaryum artık ufak geldiğini görüyorum bu sisteme. Şöyle üstten de göstereyim. Yani içi artık <laughs> ana baba günü gibi oldu. E zaten yüz yirmi ile yüz elli adet şu an, şey, şu an içinde bunun ya balık vardı. E sen e, altmış tane de altmış altı tane daha eklersen iki yüze tamamladık buradaki balığı zaten. iki yüz adet şu an bir santimi geçkin ve iki, iki santim, iki buçuk santim yaklaşık balıklarımız var bunun içinde. E, çok güzel bir sayı arkadaşlar bu. Eğer bunların hepsi büyümüş olsa ve ben bunların e, tanesini on liradan satıyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz yerde iki milyarlık balık var arkadaşlar. iki bin T L'lik balık var. Fazlası vardır, az yoktur yani, öyle diyeyim ben size. Bu da ne kadar iyi bir şekilde ürettiğimizi gösteriyor zaten. Evet. Şu yavru akvaryumumuzu da çekeyim şöyle. Üst taraf zaten görüyorsunuz vıgır vıgır yavru yine bunlar da. Bunlar da yine vıgır vıgır arkadaşlar. Ee, bunları da ben belki dışarı alırım. Bilmiyorum artık, bir sistem yapacağız. Ee, bunları ilerleyen zamanlarda artık e, bir karar veririm. Ama buradaki balıklar büyük ihtimal e, dışarıya götüreceğim. Başka bir tane de akvaryum var aşağıda. Birazcık daha bundan uzun. yetmiş seksen santimlik bir akvaryumu da. Orada daha iyi bir şekilde şu an boyun alacaklardı bunlar. E, hem de e, güneş ışığından dediğim gibi sivrisinek larvasından, sinek larvasından daha iyi beslenirler. Evet, şimdi buradaki e, sistemimiz bu şekilde. Bunu artık e, gösterdik. Burada e, yavrulayan bir balığımız vardı arkadaşlar. Bunu da ben şöyle bir göstereyim size. Tabi bunun içindeki yavruları ben bayağısını aldım zaten, yakaladım. Onları da şimdi yavruları da göstereceğim. Bakalım yavruyu gösterebileceğiz mi burada diye bakıyorum. Şu an görünürde bir şey yok. Tamam, neyse. Evet, şimdi ben size yavruları göstereyim. Bunlar bugünün hasılatı arkadaşlar. Yine biliyorsunuz ki her zaman gibi burada da bir on on beş adet yavru var. Ondan sonracığıma şu ayrı bir kap. Burada da bir yirmiyi geçkin yirmi yirmi beş adet yavrumuz var. Burada da şu anki yapmış olan balıklarımızın yavrusu var. Burada da bir on beş, on beş adete yakın bir yavrumuz var. Evet, şöyle bir göstereyim ben sizlere. Bunlar e, günlük olarak e, aldığım yavrular benim. Bunları e, sayacağım ben şimdi. Saydıktan sonra sizlerle beraber toplu bir yere koyacağım bunları. Şu beyaz kaba koyacağım yine. Orada e, sayı, sayısını belirtip e, sizinle beraber yavru akvaryumuna dökeceğiz. Şimdi burada yine e, durduruyorum ben şu an videoyu. Evet, e, yavru balıkları da ben şimdi sayımını gerçekleştirdim ve hepsini bir kaba topladım. altmış iki adet yavrumuz olmuş bugün. Bugünün hasılatı altmış iki adet yavru arkadaşlar. Şimdi e, sizlerle beraber bunları yavru akvaryumuna koyalım.
Evet, bunları da sisteme bu şekilde dahil ettik arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım içinde bir şeyler var mı? Tamamdır, yok. Güzel. altmış iki adet e, sisteme balık girdi. Diğer tarafa altmış altı adet balık koyduk. Yani çok dengeli bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Eksilen bir şey olmadı. Ben buraya e, eksi artı yazmayacağım. Aynı sayı bu şekilde kalsın. Çünkü üçün beşin lafı olmaz. dört tane balık fazla koyduk sağ tarafa. Daha önce de ben e, birkaç tane saymadan balık koymuştum buraya mesela. Hani yirmi beştir mesela sayı. Ben yirmi deyip de yazmıştım mesela. Hangisi o? seksen, otuz. Mesela şurada olduğu gibi ben mesela buradaki sayıya otuz demiştim arkadaşlar. Bu belki kırktı. Belki otuz beşti. Hani ben kendi kafama göre yazmıştım onu. O yüzden e, sistemde şu an normal olarak görünen görüyorsunuz dört yüz elli altı tanemiş, artı altmış demişik. Şimdi beş yüze yakın balık var bunun içinde, ona bakarsanız. Yani beş yüz tane daha yavru var bunun içinde. Bir santimin altında. Yani sisteme giren çıkan balığın e, sayısını ben buraya bu şekilde not ediyorum zaten arkadaşlar. dört tane balık fazla koyduk sadece buraya. Bunu bugün altmış iki tane de buraya koyduk. Hani bunu artık küsuratını yazmak bile yani benim şeyime gelmez. Çünkü daha balığımız burada içinde daha yavrulamakta. O balık da yavrulamayı bir bitirsin. Onları da içine saymadan zaten eklerim ay-, ayrıyetten artı dört tane ben ilerleyen zamanlarda. Hala da şu an balık zaten yavrulamakta. Evet, sistemimiz bu şekilde devam ediyor. İnşallah e, yarın da ben zaten nasıl desem alttaki o akvaryumu eğer ki e, şeye çıkartırsam ben balkona çıkartırsam artık balkonda da üretime başlayacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Oradaki sistem tabii ki apayrı olacak. Artık uzatma kablosuyla mı yaparım o e, hava borularını falan artık bilmiyorum. Ya da tamamen doğal şekilde bırakacağım belki onları. Çünkü biliyorsunuz lepistesler ciğerli balıklar arkadaşlar. Ciğerli balıklara e, oksijen koymasanız da onlar sudan bir şekilde elde ederler. Evet, ektiğimiz bu bitkilere de maşallah vatozlar çıkarmışlar yine. Vatozlarla başımız belada arkadaşlar. Bu bitkileri çıkarmışlar bunlar yine. Bu vatozlar kavga ederken şey yaparken çıkartıyorlar bunları. Neyse artık bir yere ekeceğiz bunları. Bakın bir tane daha çıkarmışlar. Ah, artık bunları nasıl yaparım bilmiyorum. Dışarıya kurduğum sistemde mi yaparım artık? Bir şeyler yapacağım. İnşallah e, umduğum gibi olur arkadaşlar her şey. E, sizlere de zaten bunları gün gün paylaşacağım. Her değişiklikte sizlere zaten gösteriyorum. Yarın büyük ihtimal dediğim gibi vatozlarımızın e, yavruları çıkacaktır, yumurtalar çıkacaktır. Onları da sizlerle ekstradan e, bilgi olarak paylaşacağım.
Şimdilik e, benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videoları e, takip etmek için ve yeni videoları izlemek için kanalıma abone olunuz. Beğeni yapınız. E, zaten videoların devamı geliyor biliyorsunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi hobiler dilerim. Hoşça kalın.